altmış saniyede bitiyor ya. Çok çok zamanınız yok. O yüzden golemi kestikten sonra videoyu kapatacağım. Bir demirciye bakalım. İnşallah diamond vardır. Diamond. Ay golem. Selamun aleyküm. Aa, iki tane demirci var. İyi. Aa, yine de sen... Bakalım sandıktan ne çıktı? Aa, güzel eşyalar çıktı. Şunu direkt kırsak daha iyi ya. Kır. Şöyle oh. Aa, kedi. Bir dakika, kedi var. Minnoş. Bir dakika, onu onu beslemek